Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2018 model Honda Civic. Honda Civic aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Google Maps navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğiniz adrese sizi götürüyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda saygıç navigasyon sistemimiz de yüklü. Onu da kullanabilirsiniz. Buradan çoklu menümüze girebilirsiniz. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Play'den uygulama indirebilirsiniz. Bir video açalım. Bakın arkadaşlar, aracın tüm konfigürasyon özellikleri aktif durumda. Buradan şarkı atlatalım. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Buradan çıkalım. CarPlay'imizi buradan kullanabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ya da Netflix, Spotify gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. YouTube'u açalım arkadaşlar. YouTube'dan herhangi bir video, film rahatlıkla izleyebilirsiniz. Cihazımız gerçekten çok profesyonel, güzel bir cihaz. İstediğiniz bütün platformları kullanabilirsiniz. Bakın klima fonksiyonlarımız hepsi aktif durumda. Aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştıran bir cihaz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.